Oha, bir yıl olmuş lan, hemen çekmem lazım. Hep arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Tom 2'yi çekiyoruz. Tom 2'yi çekeli bir yıl olmuş, oha yani. Biz de artık bir çekelim dedim. Biz de artık bir çekelim dedim. Ve gördüğünüz gibi 36 seviye oldu. Gördüğünüz 36 seviye oldu. Gördüğünüz gibi 36 seviye oldu. 6 seviye yükseldi ve Tom'u da küçültme iksiriyle içirdim. Gelmiş. Niye korkutuyorsun Gus? Allah Allah, Tom Gus'u korkutuyor. Gus Tom'u korkutuyor ya. Birazcık sabunla yıkan. Yıka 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 yıka. Ay, biz burada uyutmayı unutmuşuz. Biz burada uyumayı unutmuşuz ya. Biz uyumayı unutmuşuz. Bu. Neyse, onu jeton alalım. Her şeyi maksimum doldurmadan almayalım. Yüzümüz eksilir bence. Reklam izleyerek. Haydi bakalım. Ne ya? Heh. Dur be. Lan dondu git. Allah Allah, bu ne? Ya reklamdan çıkamıyorum mu? Ha, tamam. Bir de bunu vermen eksikti. Evet. Burada ne açılmış? Ya git şuradan.
Yum yum.
Yüzmek için 100 diye bir etkinlik vardı. Yani Denizaltı macerası. Denizaltı macerası mıydı? Bu değildi sanırım. Bu değildi, bu değildi. Bu değildi. E neydi o zaman?
Yum yum.
Nerede? Nereden? Ya tamam, yemek yedireceğim ya. Al sana sarımsak. Al sana sarımsak. Bir tane de acı biber vereyim mi sana? Ha?
Neyse sana kek vereyim. Bir tane peynir. Bu ne ya? Basket. Evet. Allah kaçırdık. Lan. Lan. Ne ya? Tut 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 tut. Ya nereyi vurdum? Heh. Allah. Evet. Tamam, bu kadarlık yeter. Davul çalalım mı? İyi. Selamünaleyküm. Selamun aleyküm. Ne? Oğlum, ha. Bu ne? Bu ne? Bir tıklayayım. Bu ne? Bu ne? Kutu sardalya. Ne? Neyse. Bu ne? Abi resim kulübesi. Hadi deneyelim. Denedik. Mükemmel oldu. Burada 5 tane mi bu? 4 tane. Mükemmel. Seni uzaya atacağım. Nasıl uzaya gidiyorsun? Seni galaksiye gönder. Aa, seni başka galaksiye göndereceğim o zaman. Arkadaşlar hazırsanız bu başka galaksiye gönderiyorum. Dur göndermedim. Hazırsan başka galaksiye gidiyorsun. Başka galaksiye gidiyorum. Başka galaksiye gidiyorum. Bunu bir aya göndereyim. Aya. Oha. Seninle kule açısı var.
Türkiye'nin sticker ve spor giyim zinciri InStreet.
Reklam vermeyin. Ben de reklamlardan nefret ediyorum ya. Senin poponu acıtayım mı? Baba. Ne acıtmıyor. Lan dur.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzda sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.